Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Jeki ne yaptın kızım? Yandan ısırdın beni de aklımı aldın kız. He Jeki. Bugün arkadaşlar tayfanın hepsini saldım. Topladım hepsini bir yere. Bugün uzun zamandır yapmadığımız sosyalleşme videosuna tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Bayağıdır istiyordunuz. Özellikle Instagram'dan çok yazan var. Ee, kimi diye sorarsanız Şila ile Mazlum'u. Hatta Mazlum'a ziyade daha çok Şila'yı. Herkes Şila'yı çok arka planda bırakma, onu da çok göster demiş bize. Arkadaşlar sizler istedikçe ben göstereceğim. Hangi evladı ön planda görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Ee, bundan sonraki videolarda onları da daha çok ön plana çıkarmaya çalışacağım. Şimdi onları çok çıkaramamamın sebebi ne? Faysal. Faysal yani bu, bu, bu psikopat gene başladı. Dur oğlum dur. Dur, videoyu başladık ya gene şımardı. Onlar biraz da agresif, diğer köpeklerle anlaşamadığı için. O yüzden hepsini bir arada salamıyorum arkadaşlar. Faysal bırakır mısın oğlum? Bu da kayışlarımızı yiyecek. Yeni aldım bunları ben. Niye bunları yemeye çalışıyorsun oğlum sen? Ulan her şeyi yaptık da Faysal'a bir tasma almayı unuttuk ya. Bir dahakine de Faysal'a güzel bir tasma alayım değil mi oğlum? Oğlumun neyi eksik diğerlerinden? Neyi eksik benim Faysal'ımın değil mi Faysal? Marlam. Aferin benim kızıma. Gel bakayım gel. Gel. Şşş. Neymiş o? Kuş, kuş, kuş. Aha. Kuş. Hadi bakayım. Ulan kimse umursamadı. Niye böyle oldu? Gel. Aha. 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 Kuş. Bas kızım. Bitirseydim böyle olmazdı. Onlar topu görse o zaman kendine gelirler. Bak şimdi bak. Bekle. Bak şimdi bak. Allah. Oo, dur gece. Dur gece dur. Marla'ya seslendim. Dur. Dur. Marla. Gece. Gördün mü bak. Bak gece. Neymiş o kızım? Neymiş o kızım? Neymiş o kızım? Dur tamam, gaza gelmeyin. Dur dur dur. Kavga edersiniz. Tamam, şaka yaptım. Arkadaşlar şimdi gelin. İlk olarak Şila'yı çıkaralım. Ee, Şila'yı bir diğer evlatlarla yan yana salacağım. Bugün Mia'yı da saldım. Mia nerede? Mia nerede Mia? Gel. Mia gel. Mia'yı saldım. Süslüyü saldım. Onları bayağıdır görmüyordunuz ön planda. E onlar da salmamamın sebebi de agresif de değil de. Tavukların oraya girmeye çalışıyorlar. Tavukları yemeye çalışıyorlar. O yüzden onları genelde kapalı tutuyorum arkadaşlar. Süslü! Ne yapıyorsun kızım? Prensesim özledik seni ön planda. Benim tatlı kızım neredeymiş? Aha. Aha yerden bitme geldi bak. Bak bak gördünüz mü? Hemen bak tavuklara kafayı taktı gene bak. Bu Mia'yı bu yüzden salamıyorum arkadaşlar. Sadece böyle yapsa gene iyi. Gidiyor telin altını kazıyor. Tavukları kapmaya çalışıyor manyak. Horoz da nasıl bakıyor ona baksana. Heh. Ne oldu Mia? Bir de diğerlerine de yol gösteriyorlar. Kendi kazdıkları yetmiyormuş gibi.
Diğer köpekleri de zıvanadan çıkarıyorlar. Ama dedim o salayım bugün. Bu arada bir tane tasma almıştık ya, Isabel'e takmıştım bakın. Onu çıkardım Isabel'den, Mia'ya taktım. Sanki Mia'ya daha çok yakıştı değil mi arkadaşlar? Baksanıza hem ona tam oldu. Isabel'i biraz sıkmıştı o. Mia gel. Gel bir kızım gel, seni anlatıyor. Bak hem Mia'ya güzel oldu, yakıştı vallahi değil mi kız? He? Zilli. Bak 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 bak. Bak nasıl kapayacak orası bak. Abi bu psikopat ya. Bizim bu Mia var ya harbiden psikopat arkadaşlar. Gece tamam sakin ol. Siz de arkadaşlar bu sırada beni kırmayın. Destek olmak için videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Mazlum'a da bir tasma taktım. Birazdan göstereceğim onu size. Efsane oldu. Bir görün mazlumu şu an. Bebekler ne yapıyorsunuz bakalım siz? He? Canlarım benim. Yavrularımızı da sahiplenmek isteyenler bana Instagram'dan yazsın arkadaşlar. Bu yavrumuzu vermeyeceğim, tüylü olanı. Bu kızımızı kendime ayırdım biliyorsunuz. Diğer kızlarımızı sahiplendireceğim. Çok fenalar. Onlara güzel bir aile bulmamız lazım. İsteyenler Instagram hesabım Tayfun Demirci T V. Oradan bana yazsınlar. Görüşürüz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun gönderimini, ücretini karşılarsanız yaparım arkadaşlar. Şimdi ben Şila'yı hazırlayıp geliyorum. Bekleyin. Aslan kızım benim. Şila'yı çıkardım arkadaşlar. Tamam mı? Şu evlatların ilk bir tepkisini ölçelim. Ondan sonra birazdan salacağım Şila'yı. Ama Faysal geldi gene. Faysal'la Şila'nın arası hiç iyi değil ya. Şila gidiyor. Faysal'a saldırıyor arkadaşlar. Bir de çekinmiyor da Faysal'dan. O yüzden bak evlatlar nasıl toplandı. Gel şöyle açığa gidelim az bakayım. Şila'yı bilmeyenler için arkadaşlar Şila'nın cinsi boxer. Boxer köpek diye geçiyor. Harbiden bir makine gibiler. Ee, biraz bizim Şila çok geçimsiz. Bu bahçede en iyi anlaştığı köpek Mazlum. Onun harici kimseyle öyle anlaşamıyor. Genelde köpeklere baskınlık kurmaya çalışıyor. Hep kavga çıkarıyor. O yüzden hep arka planda tutuyor bunu. Bir de kendinden güçsüz köpek, küçük köpek gördüğü zaman hep saldırıyor. Öyle bir huyu var. Kendinden güçsüz köpek anlasın, dövebileceği bir köpek anlasın. Hemen saldırıyor. Mesela bak gecenin yavrularına yavruyken yapıyordu. Bak şimdi yemiyor, gördünüz mü? Gecenin yavrularına şimdi ses çıkaramıyor. <laughs> Faysal da nasıl bakıyor Faysal? He Faysal'ım. Bak Şila biraz ters baktı. Bu işte bir, bir ara yapmıştım. Gitti Faysal'a saldırdı arkadaşlar. O yüzden Şila konusunda biraz temkinli yaklaşmam lazım. Birazdan da kendini yalnız hissetmesin diye en iyi arkadaşı Mazlum ya. Mazlum'u da çıkaracağım. Kim o ayağımın arkasında? Gece mi? Faysal bak arkasını döndü Şila'ya. Sanki tepik vuracak gibi duruyor. Gel bakalım az ileri doğru gidelim. Şu özellikle yavrulara yanaştıracağım. Çünkü niye? Dedim ya kendinden güçsüzlere saldırmayı seviyor Şila. Bakayım saldıracak mı, ona göre önlem alacağım. O yüzden şu an elimde tutuyorum. Bir salmadan önce bir deneyelim arkadaşlar. Bir de Mia'yı denememiz lazım. Gel. Mia şurada. Faysal sen de yanımdan ayrılmıyorsun. Ne kadar meraklısın ya. He? Gel bakayım Mia'nın yanına gidelim.
Bakayım Mia'ya bir şey diyecek mi? Yalnız Marla bak Süslü'ye bak, girmiş tavukların oraya bak. Bak nereden girdin sen oraya ya? Bak ben dedim size, gördünüz mü arkadaşlar? Bak sana niye salmıyorsun? Bak tavukların orada geziyor bak. Süslü sen adamı çıldırtırsın. Nereden girdi o? Bakın kapı kapalı. Hatta bağlı kapı. Ben onun nereden girdiğini az çok bileyim. Gelin bakayım. Burayı mı kazmış gene? Yok. Normalde burayı kazıp giriyor. Burayı da kazmamış. Nereden gitti o? Süslü. Hayır Süslü. Gel buraya. Gel buraya. Abi o nereden girdi? O yeni bir yol bulmuş o zaman ya. Dur o bir şey yapmaz tavuklara da. Onları kovalıyor bak. Bak bak bak. Süslü. Hayır. Zarar vermiyor da onları kovalıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Gel bakayım Tyson'ın yanına gidelim bir. Tyson. Gel oğlum. Aslanım benim. Tyson da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi topallıyor şu anda dedim ya. Oo, şuraya hırladı Tyson. Tyson sinirlendi arkadaşlar. Niye böyle yaptı Tyson? Tyson şu an çok gergin. Normalde hiçbir köpeğe böyle hırlamıyordu da şuraya hırladı. Bak. Yalnız Şila da R yapmıyor. Tyson'a saldıracak gibi duruyor ha. Bak onu fark ettim. Bak. Abi şu an ikisi de tetikte. Ama niye böyle? Bak bak Şila'ya bak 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 bak. Bak Tyson'a çökecek gibi bak. Faysal Tyson'ı korumaya geldi. <laughs> Faysal lan sen orada bir müsaade, bir video çekeceğiz ya. Aha aha dur dur gerildi ortam. Ortam gerildi abi. Ona göre temp... Oo. Şila Tyson'a artistik yapıyor. Tyson da uyarıyor onu bana yanaşma diye. Tyson şu an ayağı şişti arkadaşlar. Dedim ya size dün Reyna ile arabada giderken kavga ettiler. Reyna da onun bacı... Oğlum sen ne yapıyorsun? Senin sıkıntılar mı var Faysal? Bir müsaade et. Dur. Şşt. Faysal hadi lan. Dur. Oo, Raça da sinirlendi. Ya oğlum bir Faysal bir müsaade etsene. Bu da yanımda, bu nasıl bir eşek ya? Milletin eşeğe gider otlanır. Bizimki dibimizden ayrılmıyor. Bak. Yalnız Şila'da da öyle bir şey varmış ki ulan bir geldi tüm köpekler ondan uzaklaşıyor. Bak. Abi Şila Tyson'a saracak gibi duruyor ya. Emin olamadım şu anda. İnşallah öyle bir şey yapmaz. Yoksa sonu çok kötü biter. Bak. Şila sinirlendi. Tyson uyarıyor onu. Bana yanaşma diyor. Sırnaşma diyor. Bak devam ediyor Şila. Tyson hırlıyor abi. Ulan Şila'ya bak, hem de gidiyor Tyson'a baş kaldırıyor lan. Hiç çekinmiyor ama çok özgüvenli diyorum ya, Şila deli arkadaşlar bak. Bak şu an bak Tyson'a taktı kafayı. Gel bakayım bir de Carlos'un yanına gidelim. Gel bakayım Şila. Ben Carlos da erkek, ona yapacak mı? <coughs> Carlos kim geldi oğlum? Şila mı geldi? Carlos sinirlendi. Hırlıyor. İşte, hey tamam sakin olun. Kavga etmeyin bakayım.
Dur. Gel Şila. Gel bakayım Şila. Carlos'un yanına. Şu an dışarıdakileri hepsini gösteriyorum da arkadaşlar. Salacağım ya birazdan. O da ne olur ne olmaz. Öğrenelim tepkilerini, sonra saldığımız zaman kavga etmesinler. Gelin bakayım. Şimdi gidelim Mia'nın oraya. Şila gel. Bir de Mia ile tanıştıralım. Sonra Mazlum'u da alacağım yanıma. Bakayım Mazlum'dan özgüven alıp yapacak mı bir şey? Faysal gene geliyor manyak bak. Bak. Faysal bugün aranıyor ya. Vallahi diyorum, bu nasıl eşek? Milletin eşeği gider dağda bayırda otlanır. Hiç sallamaz bile olanı biteni. Bizimki hiç eşek gibi değil ki. Süslü'ye bak. Süslü sen nereden girdin oraya? Seni gene kapayacağım şimdi ben. Abi her yer kapalı. Nereden giriyor anlamıyorum ya. Baba Mia geldi. Dur bak, Mia da kendine girecek delik arıyor. Mia çok uyanık çok. Ne varsa bu tavuklarda ya. Gel bakayım. Hayır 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 bir dakika. Şila Marla'ya sokuluyor. Hayır hey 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 tamam. Hayır hey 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 tamam. Hey. Hayır. Tamam kızım. Tamam tamam sakin sakin Marla. Bir anda Şila Marla'ya gider yaptı. Marla da şimdi benim sözümü dinliyor. Hayır dediğim için Allah'a şükür dalmadı arkadaşlar. Yoksa var ya çok büyük bir kıyamet kopardı burada. Gece mece alayı birbirine girerdi. Gel bakayım bir de geceye gel. Sen Marla'ya niye öyle bir şey yaptın? Abi kimle kavga etsem diye bakıyor. Herkese çökme peşinde. Şila çok psikopat da. Aa Marla kapmış ağzını bak. Burası kanıyor, gördünüz mü? Bakın dudağının burası kanıyor. Bakın. Ama hak ettin kızım. Boyundan büyük işlere kalkışmayacaksın bu hayatta. Fazla özgüven insana zarar getirir Şila. Bak. Marla uyarıyor şimdi, yanaşma diyor. Marla benden çekindiğinden böyle yapıyor arkadaşlar. Kızıyorum ya. Eskiden olsa çok eskilerden kanalı izleyenler bilir. Marla eskiden psikopattı. Yani öyle gelecek bir köpek baskınlık mücadelesine girecek. Yok uyarayım onu, yok havlayayım, yok orasını koklayayım, bura yok. Direkt çökerdi. Ben ona kıza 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 bu konuda yaptıktan sonra eğite eğite üstüne düşe düşe daha sakinleştirdim. Bak şu an geri gidiyor. Geri gidiyor. Orada aniden ısırsaydı ama ayıramazdık. Yani çok uğraştırdı beni. Acayip uğraştırdı. Bakayım yavru, bak işte yav, yavrular burada. Bakayım yavrulara bir şey yapacak mı? Şöyle kısa tutayım şimdi. Aman bir şey yapamasın diye. Gel Şila. Şila'yı salmak tehlikeli arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Onu salarsam, salıkken aynı hamleyi yaparsam Marla bu sefer aynısını yapmaz. Sadece bir diş yedi, bakın ağzı neredeyse ne hale gelmiş yani. Gidiyor Marla'ya kapatıyor. Kızım sen manyak mısın? He, boyundan büyük işlere niye kalkışıyorsun sen? Dur geceye geldi sıra bak. Az önce dedim Sofya'yı da mı salsam diye de içimden. Sonra vazgeçtim işte, ne olur ne olmaz. Sofya geceye meceye çeker. Marla'yı kapamam lazım o yüzden. Bak şimdi geceye sokuluyor.
Bunun bir ara boynunun ölçüsünü Reyna ile salmıştım ben. Bunu Reyna almıştı. Reyna yemiyordu öyle yapmak. Ama o bayağı oldu. Demek ki biraz daha kendine gelmiş. Özgüveni aşılmış. Dur sıra geldi Mazlum Baba'ya. Şimdi şurayı şuraya bir takacağım arkadaşlar. Tamam mı? Beklesin bakayım burada. Mazlum'a şu taktığım tasmayı bir görün. Mazlum ne kadar yakışıklı oldu. Karizmanın öz evladı oldu benim oğlum. Tabii Mazlum'u salacağım mı bilmiyorum. Duruma bağlı. Salar mıyım salmaz mıyım şimdi belli değil. Tepkilere bakalım ona göre. Mazlum gel. Gel oğlum. Mazlum gel. Şöyle. Faysal gelmiş ya hemen. Bak. Şu Mazlum'u bir alttan çek tasmasını alttan. Şöyle Mazlum'un tasmasına bir bakın arkadaşlar. Nasıl olmuş? Yakışmış mı Mazlum'a? Ha? Böyle güzel bir kangallı tasma taktım ona. Bakın on numara oldu bence. Boyun tasmasını da Kehribara Ayıya Carlos'u almıştım. Bu çok büyük. Bir tanesini dedim Mazlum'a takayım. Boyun tasması çirkin duruyordu. Onunkini aldım Şile'ye taktım gezdireceğim diye. Ona iyi de bir boyun tasması alacağım ama bel tasması on numara olmadı mı? Vallahi yakıştı bence Mazlum'a. Gel. Kankan geldi. Faysal gene Mazlum'u gördü ya bak. Bak bakışlara bak. Mazlum. Ne diyor bu Faysal sana? Aha. Aha. Bak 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 bak. Mazlum çok eke ya. Aman oğlum dur yavaş. Yavaş Mazlum. Yavaş. Hadi gel. Şile'yi de alayım yanına. Bir öyle gezdireceğim. Gel Mazlum gel. Gel oğlum. Tamam Şile'yi gördü ya şimdi bak. İkisini bir gezdireyim bakayım. Geçin bakalım. Şöyle bir gidelim. Gel. Faysal gene kaçınıyor bak ama bak. Bu arada Mazlum da Faysal'ı hiç sevmiyor, Şila da. Kaptan çok araya girme. Bu Şila saldıracak gibi duruyor. Gel. Gel Mazlum haydi oğlum. Haydi oğlum. İlk şey yapacağım. Şu Mazlum'u bir Carlos'un oraya doğru götüreyim de bir özgüvenini ölçelim bakalım. Ne yapacak merak ediyorum. Gel bak Mazlum. Dur ama oğlum yanlış gidiyorsun. Gel şöyle gel. Gel. Yalnız Marla bak. Uzaktan uzaktan Şila izliyor. Kızım sen rahat dur tamam Marla, sıkıntı yok. O bir şımardı öyle kızım. Çocukluğuna ver sen ses etme. Gel. Mazlum gel. Hadi bak oğlum ikiniz ayrı tarafa gitmeyin. Gel bakayım şöyle. Oo Mazlum'a bak Mazlum'a. Hemen dikelmeye başladı. Bak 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 bak. Aslanım benim. Anadolu'nun... Şşş Tyson. Tyson. Hey hey! Marla! Hayır! Şşş, hey! Hey! Tyson. Hey hey! Marla! Hayır! Şşş, hey! Hey! Dur! Şşş, dur! Dur! Şşş, dur! Hayır! Hayır gece! Gece dur! Gece dur! Şşş, hey! Hayır! Şşş, dur! Dur tamam hey! Hayır! Hayır! Dur tamam hey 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 hey! Hey! Tyson sakin. Hayır aşağı! Hayır o kızım dur. Bekle.
Hayır Allah. Arada şşş! Gel buraya. Gel buraya. Dur arkadaşlar gel. Gelin, acayip bir olay döndü. Gel bakayım gel. Hayır Şila. Abi Şila şimdi elimde mazluma saldırıyor ya. Gel bakayım. Hayır Şila. Akıllı ol. Az bir dinlenelim arkadaşlar. Soluklanalım. Az önce ne olduğunu çözemedim. Marla demek ki az önce hırslanmış, gaza geldi. Onun yaptığını yediremedi orada. Bir anda geldi Şila'ya çökmeye çalıştı. Şila'yı çektim orada hemen. Bu sefer de Tyson geldi mazluma çöktü. Bak bak Marla'ya bak bak. Uzaktan gidiyor şu anda. Tamam dur. Gelin bakayım buraya. Tyson sen niye girdin oğlum? Yalnız iyi ki Tyson orada girdi arkadaşlar. Köpeklerin hepsi birbirine girince Tyson dahil olunca çok işime geldi. Marla Şila'yı o anda tutamadı. Hem de bağırışımda bıraktılar çok şükür. Gel. Abi ben Şila'yı kapayacağım. Durun. Şila'yla devam edemeyeceğiz arkadaşlar. Yoksa çok büyük mevzu çıkacak. Köpekler kirlendi Şila'ya. O yüzden gelin Şila'yı koyalım bir kafese. Hayır Marla. Hayır geç bakalım oraya. Marla da gecenin üstüne gidiyor bu sefer. Gece burada ya arkadaşlar. Gecenin üstüne üstüne doğru geliyor. O da geceye kinlendi. Çünkü o sırada gece Marla'ya çökmeye çalıştı. Gecenin de oyunu anlamıyorum diyeceğim de o da Marla'dan sebep. Çünkü Marla geceyi hiç sevmiyor. Anladınız mı? Fırsatını bulduğu gibi geç bakayım kızım sen buraya. Adını siz koyun. Geceye çöküyor o yüzden. Gelin bakalım Mazlum'a tekrar gideceğiz. Şimdi Şila'yı kapatmamız iyi oldu. Çünkü onun sonu iyi değil arkadaşlar. Orada da çok bağırdım. Bağırmam lazım. Sesimi duyurmam lazım köpeklere. Yoksa girerler. Anladınız mı o yüzden. Ama Tyson beni çok şaşırttı orada. Tyson'a helal olsun. Tyson olmasa şu anda kıyamet yaşanıyordu orada. Bak size yemin ediyorum ayırmaya çalışıyordum hepsini. Çünkü bir yandan Ala da geldi. Normalde de Alayla Raş'a düşmem mesela. Ala gidip Raşa'ya çökmedi. Raş'a ile ikisi bir geceye çökmeye çalıştı. Yani olay şöyle oldu. Tyson Mazlum'a, Marla Şile'ye, Ala geceyle birlik olup, Ala Raşa'yla birlik olup geceye. Öyle bir kıyamet döndü yani de. Neyse şimdi çok şükür sıkıntı yok. Gel bakayım. Tyson ama Mazlum'a nasıl... Ben biliyorum Tyson'ın sıkıntısını. Bir ara onun videosunu çekmiştik. Mazlum kafesten orada Tyson'a dalmıştı. Altına almıştı Tyson'ı. O videoyu izleyenler bilir. O ondan dolayı öyle yaptı. Kinlenmiş oradan oraya. Ama Tyson'ın da sevdiğim huyu, o da Marla gibi beni dinliyor arkadaşlar. Yani öyle kavga ettiği zaman, ben bağırdığım zaman dinliyor, ayrılıyorlar. Yoksa Tyson Dogo olduğu için ağız basıncı falan çok kuvvetli ve ağzı onun e, parçalar aldığı yeri makas gibi kesiyor ağzı. Ama çok şükür beni dinlediği için hemen ayrılıyor. Yoksa bıraksak birbirini yeseler. Yani kangallar şöyle, çoban köpekleri. Çoğunluğu alır, Boğar üstünlüğünü bırakır, alır üstünlüğünü, ondan sonra kavgayı sonlandırır ama Tyson gibi köpekler ölümüne giriyor. Yani onu anlatmak istiyorum da Tyson çok şükür sözümü dinledi arkadaşlar. Gel Mazlum. Bir de Carlos'un yanına gidelim bakayım gel. Gel Mazlum gel. Ne oldu? Bakayım ne yapacak. Carlos çok fena dikeldi. <coughs> Bak. Ama Mazlum'un bir gözü Tyson'da. Şimdi diyor ben havlasam diyor Carlos'a. Yandan gelip Tyson ona çekecek gibi düşünüyor herhalde. Dur bakayım. Yok. Mazlum Carlos'tan çekindin mi? Ne oldu? Kafeste artistlik yapıyordun he? He? Carlos fena bastırıyor ama. Gel bakayım Mazlum. Yalnız bak bak buraya gel. Bak Carlos'un uyanıklığa bakın. Bak bak ha bunu dedim. Carlos zincirde pay bırakmış. Hafif yaklaşsam e, o bıraktığı payla Mazlum'u kapacak. O kadar zeki bir köpek. Bak bilerek pay bırakmış zincirde. Anladınız mı? Biz şu bir adım daha atsak oradan Mazlum'u kapabilecek. Çok uyanık çok. Carlos baba. Ah bir de gençliğin olsa senin gel. Mazlum sinirlendi bak. Mazlum'u az gaza getireyim. Ne diyorsun ama? Hayır tamam Tyson. Tyson sakin ol. Tyson da bir ayağı sakat ama gene de yüreğinden ödün vermiyor. Helal olsun oğlum bana. Aslanım benim. Ne diyorum o sana? Ne diyorum o? Hayır Tyson tamam. Tyson sakin. Tyson oğlum sakin. Oğlum ayağın sakat zaten. Geç otur sen. Boş ver kavgayı gürültüyü. Duydun mu? Tyson baksana o ayağıyla gene de özgüveninden vazgeçmiyor. Gel. Mazlum gel. Fazla zorlamayalım arkadaşlar. Kafeslerin oraya doğru gidelim yine Mazlum'la. Gel. Tamam oğlum sakin. Gel. Bir de kafeslerin oradan Mazlum'u bir ayıyla deneyeceğim. Yeter. Gene Hades'in orada da deneyelim bir. Çünkü Mazlum kafeste biliyorsunuz Hades'e artistlik yapıyordu. Bakalım dışarıda yapacak mı? Süslü nerede? He, süslü kapıyı aralamış bak. Girmiş geri çıkmış herhalde. Şimdi geldim de şuradan bir süslüyü çıkardım arkadaşlar da Mia yok piyasada. Onlar hemen videodan sonra kapayacağım. Faysal sen de yanımdan ayrılmıyorsun. Gözünü seveyim oğlum ben. Gözünü seveyim. Ne diyor Mazlum bu? Mazlum ne diyor oğlum bu? Ha? Ne diyor bu Mazlum? Gel. Gel bakalım Hades'e bir artistlik yapacak mısın? Kafesteyken göreyim merak ediyorum. Gel bir de dışarıda göreceğim Mazlum'u. Ama Mazlum'da şöyle bir şey var. Ben gezdiriyorum ya arkadaşlar. Alışık olmadığı için biraz çekiniyor. Salsam daha farklı olur. Bak şimdi Hades bir tepki gösterecek mi bakayım. Hades Mazlum geldi arkadaş oğlum. Hades Mazlum arkadaş. Heh. Bu sefer de Hades sinirlendi bak. Ha? Aslan oğlum benim ha.
Bak hadi. Gel mazlum gel. Tamamıyla mazlum. Bak. Gelin. Hades çok bağırdı. Tamamıyla mazlum onu tutayım diye yapıyor. Alışık değil diye. Normalde ben mazlumu salayım, onu biliyorsunuz, izlediğiniz salıkken herkese çökmeye çalışıyor. Öyle bir manyak. Ama ben onu gezdirince sakinleşti. Hiç sesi bile çıkmıyor. Hiçbir şey demiyor maşallah. İç oğlum suyunu da. Tamamen gezdiriyorum diye. Salayım onu, tam bir psikopat mazlum. Tyson'a mı dalıyor, Carlos'a mı dalıyor, Ayı'ya mı dalıyor, Hades'e mi hiç çekinmiyor. Ben gezdirince biraz şey oldu hayvan. Çekindi. O da gezmeye alışık olmadığı için kayışla. Gel. Hadi mazlum gel. Hadi gidiyoruz oğlum. Şimdi ama salamam onu. Çünkü ben onun yapacağı ahlaksızlığı biliyorum. Gidecek salıkken Carlos'u çökecek arkadaşlar. O yüzden. Bakalım ayı bir şey diyecek mi? Ayı. Yok, ayı bir şey demedi. Ayı akıllı maşallah ya. Romeo. Romeo der ama. Aslında bir dahaki videoyu Romeo ile yapalım arkadaşlar. Romeo zaten psikopat biliyorsunuz. Romeo. Ne diyorum o? Şş, ne diyorum o? He? Ne diyor lan o? Ne diyorum o lan? Romeo psikopat psikopat. Boyu ufak ama yüreği kendinden büyük maşallah. Bak hemen o da sarıyor. Hiç ona boyu moyu fark etmiyor köpeklerin. Hepsini arkadaşlar. Gel mazlum hadi oğlum. Şimdi ben arkadaşlar yavaştan mazlumu kapatayım. Akşam saati geldi. Evlatların yemeklerini vereceğim. Demir aşağı. Raca mazluma niye yanaşmadın sen? He? Beğenmedi mi mazlumu yoksa? Geçti mi yoksa? Çok şükür vallahi şaşırdım. Şaşırdım vallahi yanaşmam bana. Neyse arkadaşlar haydi sizleri çok seviyorum. Bir dahaki video hangi evlatla gelsin yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.